Aracımız Volkswagen Caddy. Yeni nesil multimedya montajı yaptık. Şimdi arkadaşlar Dynamite 5 kanal 6500 watt amfimiz. Bu amfilik panomuz arkadaşlar. Buraya direkt yaptık. Bunları oturacağız ki kardeşim bunları istediği şekilde alabilecek. Artı arkadaşlar böyle bir panzot yaptık. Biraz güneşin azizliği var da. Arkadaşlar altı profil destekli. Bu şekil canlar. Arkadaşlar biz profesyonel çalışmıyoruz. Bugün bir arkadaş yorum yapmış. Hayır bir yerden yapıyorsun ya. Kendini geliştirmen lazım. Biz demiyoruz ki gel işini yapak kardeş. Sen git istediğin ustaya yaptır. Biz öyle övünmüyoruz. Biz müşteri gelsin diye de video çekmiyoruz arkadaşlar. Kendi doğrularımızı paylaşıyoruz. Tercih eden kardeşlerimizin işinde.